Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 5 Kasım 2023 Pazar günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bütün şiddetiyle devam ediyor ve her ne kadar buradaki gelişmeler şu anda Türkiye'de basın yayın organlarında İsrail'deki savaşın gölgesinde kalmış olsa da Ukrayna aslında geride bıraktığımız hafta sonu, yani geride bırakmakta olduğumuz hafta sonu aslında son derece sıcak bir hafta sonu geçirdi. Son derece sıcak gelişmeler yaşandı. Şu anda bizim yayın organlarında çok fazla gündeme gelmeyen bu gelişmeler neler? Böyle birkaç başlık hakkında, birkaç başlık halinde sizlerle konuşalım. Birincisi dün, yani cumartesi sabah saatlerinde Ukrayna'ya bir önemli ziyaret düzenlendi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen Kiev'e bir ziyaret düzenledi ve Leyen şunu söyledi. Avrupa Komisyonu Başkanı Kiev'e düzenlediği ziyaret konusunda ziyaretin asıl amacı dedi, Avrupa Birliği'nin Ukrayna ile ilgili ilerleme raporunun yayımlanmasından önce gerekli görüşmeleri yapmak dedi ve aynı zamanda Ukrayna'nın yalnız olmadığı, yani Rusya'nın saldırısı karşısında Ukrayna'yı desteklemeye devam edeceğimiz mesajını vermek dedi ve Volodymyr Zelenski ile görüştü Avrupa Komisyonu Başkanı. Bunun dışında Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen şunu söyledi. Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya bir 50 milyar dolarlık bir yardım paketi hazırlamakta olduğunu söyledi ve bunun Avrupa'ya, yani bunun dünyada Marshall yardımından bu yana, yani 1948'de Amerika'nın o zamanlar Sovyetler Birliği'nin etkisi altına düşmesin diye böyle batılı ülkelere, Avrupa ülkelerine vermiş olduğu Marshall yardımından sonra yapılan en büyük yardım olacağını dile getirdi. Ve ayrıca Ukrayna'ya bol bol övgü dolu sözler dile getirdi. Ukrayna zaten bir Avrupa ülkesidir. Ukraynalıların Avrupalılık konusunda öğrenecekleri bir şey yok. Tam tersine hatta Avrupalılık konusunda Ukraynalılar Avrupalılığa yeni anlamlar kazandırdılar şeklinde epey övgü dolu sözler söyledi. Ukrayna ile Avrupa Birliği arasında üyelik müzakerelerinin bu yıl sonuna doğru başlama ihtimali bulunuyor. Fakat bu arada bir parantez açıp şunu söyleyelim. Ukrayna'nın böyle Rusya ile Batı arasında gidip geldiği bazı kritik dönemler var. Bunlardan bir tanesi 2004 yılındaki Turuncu Devrim'di. 2004 yılında Batı yanlarının gerçekleştirmiş olduğu Turuncu Devrim. İkincisi 2014 ihtilaliydi. 2014 ihtilalinde de Batı yanlısı gruplar o zamanki Cumhurbaşkanı Yanukoviç'i devirip iktidara gelmişlerdi. Ve bir de ayrıca bu en son savaş. Yani bu üç dönemin üçünde de başta öyle bir hava yaratılıyor ki Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girmesi sanki yarın öbür gün olabilecek bir meseleymiş gibi, olabilecek bir işmiş gibi bir hava yaratılıyor. Turuncu Devrim döneminde de ya abi işte hiç kimse şey yapmaz, Ukrayna'yı böyle dışarıda bırakmazlar, Avrupa Birliği burayı kesin alır diyorlardı. Bundan tamı tamına 20 sene önce, yani tamı tamına 19 sene önce, pardon, yani neredeyse 20 sene olacak. Sonra 10 yıl önce gerçekleşen 2014 ihtilali sırasında da sanki böyle Yanukoviç devrilirse Ukrayna yarın öbür gün Avrupa Birliği'ne girecekmiş gibi bir hava yaratılıyordu. Şimdi de biraz böyle bir hava estiriliyor. Yani Avrupa Komisyonu Başkanı Ukrayna'ya bu kadar övgüler düzüyor. Peki ama yani Ukrayna Avrupa Birliği'ne üye olur mu, olamaz mı? O henüz biraz ucu açık bir konu. Yani üyelik müzakerelere başlamak diyorsak, yani Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin ne kadar uzun bir geçmişi var. Bunu da hatırlayabiliriz. Yani Ukrayna AB üyesi olmaz demiyorum. Fakat Ukrayna işte kısa yakın bir gelecek içinde Avrupa Birliği'ne girebilir dendiği zaman bu bütün geçmişte yaşanan bu olayları düşünerek ben buraya bir acaba diye bir soru işareti koyuyorum. Bunu zaten ileriki programlarda daha ayrıntılı olarak sizlerle değerlendirmeye devam ederiz. Onun dışında önemli bir gelişme biliyorsunuz, cephede savaş pata girmiş durumda. Yani bunu Ukraynalı komutanlar da söylüyor. Buna karşılık hızlanmış durumda olan olay karşılıklı hava hücumları. Yani özellikle hava hücumları derken İHA ve füze saldırıları. Ukrayna, Rusya'nın düzenlemiş olduğu drone saldırılarına, kamikaze İHA saldırılarına karşılık vereceğini söylemişti. Bunu cevapsız bırakmayacağını söylemişti. Ve nitekim dün akşam saatlerinde Ukrayna füzeleri Rusya'nın işgalinde bulunan Kırım Yarımadası'nda, daha doğrusu Kırım Yarımadası'nın Kerç Boğazı kısmında bulunan Kerç Tersanesi var. Bu tersaneyi hedef aldılar ve tersanede yepyeni durumda olan bir Rus savaş gemisine ağır hasar verdiler ve bu ağır hasarı Rusya'da doğruladı. Rusya, Ukrayna'nın 12 tane füze gönderdiğini, bunlardan 10 tanesinin havada imha edildiğini söyledi. Fakat 2 tanesinin de bir Rus savaş gemisine zarar verdiğini Rusya'da doğruladı. Ve üstelik bu gemi füze taşıyan bir gemi. Yani eğer Ruslar kullanabilselerdi Ukrayna'ya yönelik füze saldırılarında bu gemiyi kullanacaklardı. Fakat şu anda gemi çok ağır hasar görmüş durumda. Öbür taraftan yalnız Rusya da Ukrayna'ya yönelik dün yoğun saldırılar gerçekleştirdi ve bunlardan en önemlisi de Rus İskender füzeleri 128. Tugay'ı vurdular. Bunların Zaporojye ilinde bulunan üssünü vurdular ve çok sayıda Ukrayna askeri hayatını kaybetti ve bu 128. Tugay 2014 yılından bu yana Rus yanlısı ayrılıkçılara karşı savaşta epey önemli rol oynamıştı. Daha sonra Herson ilinin batı yakasının Ruslardan geri alınmasında önemli rol oynamıştı. Yani sembolik açıdan da epey önemli bir tugay bu. Ve bunların ana karargahı Zakarpatya ilinde bulunuyor. Ukrayna'nın güneybatısında bulunan Zakarpatya ilinde ve bu nedenle Zakarpatya ilinde 3 gün sürecek yas ilan edildi il genelinde. Hepsine rahmet diliyoruz hayatını kaybeden Ukraynalı askerlerin. Dolayısıyla savaşı geride bıraktığımız hafta sonuna bakacak olursak hem diplomasi cephesinde hem de sahada, özellikle hava savaşlarında önemli gelişmelerin yaşandığını görüyoruz. Bu arada Ukrayna makamları Ruslara ait önemli bir radar üssünü vurduklarını söylediler. Yani Rusların İHA kalkanı olarak adlandırdığı bir tesisi vurduklarını söylediler ve yine Ukraynalı yetkililer bu kış Rusya'ya yönelik yoğun İHA saldırıları düzenleyeceklerini söylediler. Yani Rusya'nın geçen yıl gerçekleştirdiği ve bu yıl yine uygulamaya başladığı İHA saldırılarına çok şiddetli bir misillemede bulunacağını söylüyor Ukrayna. Ve zaten hatırlayacağımız üzere Ukrayna İHA'ları yakın geride bıraktığımız aylarda Rusya'nın Ukrayna sınırında bulunan illeri, yani Bryansk ilini, Kursk ilini sürekli olarak Ukrayna İHA'ları vurmaya başlamıştı. Bunun kış döneminde de devam etmesi bekleniyor. Evet değerli izleyenler, ben gelişmeleri yine size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.